Şey var. AGR koltuk var.
Tamam oğlum, şeyini sayıp durma ya. Ben Opel'ci değilim, sevmiyorum.
Farı var,
Falan.
Ha, farı var.
şeyi var, vitesi var. Say bunları oğlum, geçme bunları.
<laughs> Dikiz aynasını da sayın, tam olsun.
<laughs> Tamam, 3-4 numara dedin Astra J.
4, 4'ü Astra J'ye koymuş.
3'te ne var?
Ben 4'ü Astra J'ye koymazdım.
Astra C'yi. Ya tamamen şey.
Ben listeye bile almazdım.
Sen bir liste yap bakayım 1'den 5'e mesela.
Yani tamamen motorunda 1.4 turbo.
Abi ben Ibiza koyarım.
1'e mi?
Hayır. 1'den 5'e. Ha, fiyatlara hakim değiliz ki o kadar. Dur o zaman.
Tamam, salla.
Hatırladığım kadarıyla tahminimce diyeyim. Daha yeni senin arabayla ilgili bakıyorduk. Oradan aynen onun o bantlardaki arabaları düşünelim.
Aynen, oradan yola çık.
Abi bak, birinci sıraya ne koyarım? Göze hitap edecek. Birinci sıraya ben Mito koyarım. Mito 1.3 dizel. İki kapılı, tamam mı? Spor, küçük, masrafsız, mutlu jet. Alacaksın abi. Tepe tepe bineceksin. Eşek gibi kullanacaksın tabiri caizse.
Yani evet, olabilir bence.
Güzel.
2.
Çünkü motor fiyat motor.
Yani evet, mantıklı.
İstediğini yapabilirsin.
Malzeme kalitesi biraz düşük o arabanın. Onun dışında hiçbir sıkıntısı yok.
Rezil. Rezil rüsva bir malzeme kalitesi var. Gel gör ki sorun değil. Bir Alfa Romeo sonuçta. Başka ikiye ne koyardım? İkiye de Scirocco'yu koyarım.
Scirocco'yu koy artık, Scirocco'yu koy.
Scirocco'yu koyarım bak.
Koy ya, ayıp.
1.4 TSI'nin 122'liğini koyarım.
<laughs>
140'lığını koyarım. 140'lığını yarım koyarım.
Çok 800-900 bandına gelmiyor ama 150'lik ACT'lilere.
O zaten en iyisi ya da o, evet, 1 milyonun üzerinde.
150 ACT. Onlar kaliteli motorlar. Yine 122'lik 140'lıkları saymamın sebebi de şu: bunlar çok oynanmıyor. Bunu alan adam Scirocco'nun tadını çıkarmak için alıyor çünkü.
Tabii.
160'lı alan basıyor, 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 sonra benim gibi patlatıyor.
Yüklüyor.
Patlatmayın. Arabalarınızı patlatmayın, düşmeyin.
Tamam, o zaman sana bir soru bak. Mesela bir araba satın alacaksın diyelim.
Evet.
Spor bir araba satın alacaksın. Böyle piyasada çok tutan bir arabayı satın alacaksın.
Tamam.
Dışını mışını geçtim. İçine bindin. O arabanın hor kullanıp kullanılmadığını ilk neye bakarak anlarsın?
Aa bak çok güzel.
Sen bu sorunun cevabını biliyorsun. İçine oturdun. Daha sürmeye başlamadın. Bakacağın ilk şey ne olur?
Abi bir böyle etrafa bakarım, trimlere bakarım. Modifiye yapılmış mı, yapılmamış mı şimdi.
Hı hı. Tamam.
Eğer böyle öyleyse direksiyon muydu lan? Ben bunu seninle konuşmuştuk biz bunu lan.
Konuştuk. Sen bana hatta benim arabayı alırken dedin ki ben bu arabanın busuna baktım.
Ben evet.
Bu araba güzel kullanılmış dedin. <laughs> Ben de kalktık geldik sonra İstanbul'a.
Nesiydi lan? Evet. Aa, vites topuzu muydu? Yok, vites topuzu değil.
Yok, böyle çok niş bir özellik. Hiç böyle hani trim değil. Böyle hani genel vur.
Trim değil.
Karakter özellik olarak vur mesela. İnsanların arabanın içinde yaptığı şeyler olarak vur.
He. Araba tozlu muydu lan?
Biraz kopya vereyim mi? Yok.
Ver ver, kopya ver.
Bak şuradan aç sesi.
Aa tamam, evet. Arabaya bindim, ses kısıktı. Değil mi, onu mu diyeceksin?
Yok, hayır.
Neydi?
Arabanın çalma listesi bak. Her insan sonuçta arabasına bir çalma listesi yapar.
Evet.
Biz Scirocco'ya baktık ve Scirocco'nun içinde böyle rock şarkılar vardı.
Ah evet.
Eski 90'lar, 2000'ler rock'lar vardı.
Daha evet.
Dedi ki bu adam <laughs> bu şarkılarla hız yapmış olamaz.
Yapmamıştır abi. Bu adam bu şarkılarla piyasa yapar.
<laughs> Aynen, gezer.
Ilık ılık gezer.
Sakin sakin.
Doğru diyorsun. Playlist lan. Doğru lan, doğru.
Playlist en önemli şey bence.
Ulan Tolga iyi hatırlıyorsun lan.
Hatırladım.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Valla.
Ben arabayı o yüzden aldım oğlum.
Doğru diyorsun gerçi.
<laughs>
<laughs> La vallahi aklımdan çık ama çok uzun zaman oldu.
Çok uzun zaman oldu tabii canım.
Bir de beni biliyorsun, ben hemen hemen her 2 yılda bir reset atıyorum.
Kaç sene oldu? Tabii tabii.
Belli sebeplerle. <laughs> Yo doğru, evet, playlisti. Bindiğin arabada playliste dikkat edeceksin
Kesinlikle.
Çok mantıklı.
abi. Playlist böyle cıstak cıstak.
Ha, piyasa şarkıları.
Çok böyle damar. Tamam mı?
Aynen.
Asla.
Çok damarsa da olmuyor.
Damarsa zaten ölümüne sürüyor abi.
Ha, <laughs> mantıklı.
Yani ölmeye sürüyorlar. O façasını atmak için makas atıyor adam. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kesin.
Evet, klas müzik önemlidir arkadaşlar. Müzik insanın karakterini, şoförün karakterini de yansıtır çünkü. Sen araba deyince tabii ben hemen olayı şimdi çevirmem gerekiyor.
Direkt yansıtır bence. Çevir.
Sen araba deyince ben araba gibi düşünmedim. Arabanın karakteri, sürücüsünün karakterine baktım ben. Ya.
Peki sana ikinci bir soru o zaman.
Evet.
Bir arabayı gördün, çok beğendin. Her şeyiyle dört dörtlük, okey. Ama bir tane şeyi seni almaktan geri itecek. O şey ne olurdu net bir şekilde?
Hemen bakıyorum kanka.
Bir böyle red flag deniyor sanırım. Öyle bir aynen mesela.
Red flag diyorsun.
Ben bir örnek vereyim sana.
%100 red flag.
İşte vites topuzunun üzerindeki topu değiştirmiştir mesela. Çok saçma sapan kekoca bir şey yapmıştır mesela.
Ya güllü vites <laughs>
Ona çok şey yapar mıyım? O değil ya.
İşte senin için en zirvesi ne bunun?
Arkadaş, vanalı egzoz. Düz boru yapsın, rahatsız olmam, vanalı.
Ha,
Var eks.
bu diyorsun direkt iptal.
Var Aynen öyle.
Arabayı çünkü mahveden bir şey diye değil mi?
Kanka bu adam çünkü kapalı geziyor. Tamam, bu vana dediğimiz şey ağzında 2-3 tane delik olan şöyle yuvarlak bir kapak. Senin egzozundan çıkan basınca çok engel oluyor. Düz boru yap, hiç önemli değil, alırım yani.
Evet.
Düşünmem bile. Ben bu arabayı ikinci el aldım. Bunun iki parça, iki parça boyası, bir parça değişeni var. Arabanın kozmetik olarak yıkık bir arabaydı. Yine de aldım. Yani mevzu şeyi değil. Yürüyeni güzeldi. Sakin bir arabaydı. Alındı. Vanalı egzoz beni çok rahatsız ediyor. Vanalı gördüğüm bir yerden kaçarım. Kesilmiş yaydan kaçarım. Kesik yaylı arabaya da asla binilmez.
Ben de aynı şekilde.
Evet.
Ben yerde araba sevmiyorum. Yani spor ya tamam okey ama bir tık daha altı. Ben köyüme gidemeyeceksem arabaya binmem.
Şeye de tamamım.
<laughs>
<laughs> Peki hangi memleketten araba almazsın?
Ya bir numara kesinlikle. Burada bu arada sözüm meclisten dışarı Doğu ülkelerinden çok fazla almam büyük ihtimalle.
Gaziantep şehit gelmiş.
Ya bu meclisten dışarı değil abi, burada tüm herkes, tüm Türkiye izliyor.
Yani çok güvenilir olmuyor evet.
Herkes biliyor.
Yani.
Doğu dedin mi aşiret, kaçak göçek işler geliyor insanın aklına, tamam mı?
Aynen mermili araba böyle yani <laughs> olmaz.
Aynen öyle. Ben
Ya bir de şöyle düşün, sözünüzü kesiyorum ama
Ben şahsen de mermici istemiyorum.
kesinlikle yani. Söyle.
şöyle bir şey var. Biz şu an İstanbul'da yaşıyoruz yani tek araba için o kadar mesafe şey yapmak da mantıklı değil yani.
O da farklı güzel bir bakış açısı evet.
Evet. Çok doğru diyorsun. Buradan çıkacaksın.
O kadar yol mesafe gitmek var ve araba hoşuna gitmedi. O kadar yol elin boş dönmek de var yani.
Bin oradan 500, 1500 kilometre yol gideceksin en kötü.
Yani o yüzden daha yakın şehirlerden almak yaşadığımız yere daha mantıklı.
Bak sana bir de bir şey söyleyeyim. İki numara kesinlikle Ordu'dan ben asla araba almam. Ben çünkü ilk arabamı alacakken Ordu'ya yaklaşık 3 kere git gel yaptım.
Aha.
Üçünde de gördüğüm arabalar böyle ilandan bambaşka şeyler. Birine gittim tavan komple başıma geliyordu.
Şaka yapıyorsun.
Adam dedi ki ben böyle seviyorum.
<laughs> Böyle seviyorum.
Diğerine gittim evet arabanın yanında bir sürü böyle vuruk göçük izi vardı. Adam dedi ki bu Ordu arabası bundan olur böyle. Yani ne alaka?
Bunu bilen varsa aslında aynen aydınlanalım bu konuda.
<laughs> Aydınlatsın yorumlara yazsın bence.
Abi bak, yüksek jip mi alacaksan ama aslında Karadeniz tam tarafı, biliyor musun?
Kesinlikle.
Jip falan Bakacaksan.
Abi bir de Karadeniz'den eski kasa Mercedesler.
Aynen öyle. Mesela Ordu'da çok meşhur, lafını kesiyorum. Ordu'da mesela Giresun'da daha çok. Ordu'da değil de böyle offroadçu tayfa da çok fazla meşhur.
Evet.
Çok fazla yapıyorlar. Ve arabalarına ekstra ekstra özen gösteriyorlar böyle. Onların kendi tamirhaneleri var. Orada takılıyorlar. Yani oradan mesela alınabilir.
Seviyorlar.
Bakıyorlar arabalarına çünkü gerçekten.
Eski kasa özellikle dediğin gibi
Evet.
Yani eski kasa
Evet.
CJ5, CJ3,
Mercedesler.
Evet.
Mercedes'in aynen. Unimog var lan. Karadeniz'de Unimog var. Ben hayatımda Unimog'u ilk defa Karadeniz'de gördüm.
6x6 araba değil mi?
Evet. 6x6 araba değil.
Jeep.
Ya böyle askeriye ya.
Kamyonet kanka, devasa bir şey böyle. Bir lastiği var, benim arabanın yüksekliği kadar zaten.
Evet.
<laughs> Hani inanılmaz bir şey. O bölgelerden ama dediğin gibi normal araba, spor araba kesinlikle alınmamalı. Yolları da çok iyi değil zaten.
Değil değil. Hiç değil.
Doğu'nun yolları harika, biliyor musunuz? Bak çok ciddi söylüyorum.
Valla ben de Kapadokya'nın doğusu yok.
Ben
O yüzden çok şey.
Bu arada Ordu demişken buradan eski patronum da bir gün bakar görürse ona selam yolluyorum. Onlar da Orduluydular, sağ olsunlar, üzerimde çok emeği vardır.
o zaman
Ondan biliyorum Jeep mevzusunda zaten. Onun bir CJ5'i vardı, sarı Jeep.
hı hı.
Harika bir şeydi ya. Oturur izlerdim böyle. Çok sevimli bir makineydi. Bir de sapsarı, civciv. Üstü açık. Açık şasi. Kapalısı var mı gerçi?
Bilmiyorum ki hiç ben de.
Yoktur belki de.
Yani CC5 zaten askeriye koli içinde <laughs> verilip toplanması, hızlıca toplanması için verilen bir araç olduğu için.
Bir erkeğin asla binmemesi gereken arabalar. Hadi bakalım. Cinsiyetçilikte son nokta.
Ay bir de cidden
Tamam.
Böyle böyle prim yapacağım abi.
öyle oldu ya.
Böyle prim yapacağım ya.
Ben sana tek atayım mı? Volkswagen Beetle.
Beetle kesinlikle ya. Beetle'a binen oğlan, tamam mı, manitasını bırakır akşam kankasına <laughs> maya gider ya.
Tek araba.
<laughs> Bak çok ciddi söylüyorum. Bir Beetle. Yasin.
Düşünmem lazım. Çok niş bir soru oldu çünkü.
Niş.
Niş.
Ve tek cevabı var bence ya. Başka çünkü var mı?
Var. Smart.
Vardır ya.
Smart.
Smart.
Ha evet.
Smart iki kapılı, iki kişilik olan. Bak 4-4'dan bahsetmiyorum.
O da olabilir.
4-2 var.
Evet.
Smart abi. İlk defa Garfield filminde görmüştüm. Garfield'ın filmini hatırlarsın. Sen bilmezsin. Senin yaş tutmuyor Yasin.
Ben hatırlıyorum az çok evet.
Biliyorum oğlum.
İzlemişsindir belki sonradan.
Sonra da izlemiştim. İlk çıktığında hatırlamam da.
Onda John kullanıyordu.
Hı hı.
John'un arabasıydı. Lan ne güzel araba falan dedim. O zaman bilmiyoruz ama çoluk çocuğuz. Daha cinsiyetimiz bile oturmamış. Erkek olunca dedim ki bundan olmaz. Fiyat 500.
L.
Evet.
L mi?
L.
Kesinlikle. Hiçbir şekilde olmaz Fiat 500 lira.
500 L.
500 serisi mi olmaz diyorsun?
Hayır, 500'ün küçükleri belki bir şey de L hayır.
Bence 500 olmaz. 500L hiç olmaz.
Bak ben katılıyorum. Normal 500 olmaz. 500L de olmaz.
Countryman al git. Yani niye 500 alıyorsun?
Yani Countryman al.
500X güzel. 500X'i beğeniyorum ama.
500X güzel.
Bence Countryman de şuradan yırtıyor. 180 beygir motorları var onların.
Yani
O
Evet, o çok
JCB'leri.
yüzden yani bence kesin alınabilecek bir araba.
fena. Countryman de kurtarır. Mini Cooper da bence çok ibnetor bir araba ya.
O da güzel kaçtığı için evet kurtar. Bence ama kurtarır. O da çünkü hızlı serileri var.
Ya
John
Kanka şimdi
JCB'leri okey bence.
Cooper'lar falan var mesela yani onlardan kurtarır.
ama gel şimdi gör, tamam mı? Şimdi baktığın zaman artık eski Mini Cooper'lar öyle çok akan kopan arabalar değil, artık hepsi o kadar hızlı yani. Bütün arabalar o kadar hızlı.
Yani evet.
Şimdi random bir tane EG aldığında bile sana 0 100'ün 6 ya 7-8 saniye diyorlar. Eskiden biz Scirocco'da 8 saniyeleri görünce